Selam arkadaşlar. Motorum bir haftadır yatıyordu. Ve şalteri kapatmayı unutmuşum. Şu anda şalteri oynuyorum, hiçbir kapatası yok. Yani akü tamamıyla boşalmış. Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? Koltuğu açamıyoruz zaten. Hemen anahtarımızın bu şekilde çıkardık. Sağ tekerin üstünde yeri var biliyorsunuz. Görebiliyor musun bilmiyorum. Kapaklı. Bu anahtarı da geçirip şu anda açtı. Yukarıya açtık. Ama müdahale edebiliriz. Sıcak Antalya çok sıcak. Açtık. Tabii ben buralarını şurada bir vida, şurada bir vida. Sizlere göstermek amaçlı çekiyorum. Vidalarını sökmüştüm. Şurada gördünüz. Onların vidalarını daha önce aldım. Anahtarımızı yerine takalım. Ben şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Ata elektrik diye. Bunu nereden aldım? Neon 1 ya da diğer sitelerin birinden aldım. Bunu şarj ediyorum. Bu dönüştürüyor. Dolduğunda durduruyor. Yani güzel cihaz yapmışlar. Şunları da kutup başlarına takıyorsun. Timsah başları. Yukarıdan elektrik salladım aşağıya. Valla Antalya'da şu anda 45 derecenin üzerinde aşırı bir sıcak var. Şu anda elektriği verdim. Artı, artı. Uzaklaştı. Bağladım. Bak hemen motor zaten tık etti. Duydunuz mu? Zaten aküyü gösterdim size. Şu an doluma başladı. Bu şekilde biraz şarj edecek. Evet.
Biraz doldursun. Bu şekilde. Zaten çalıştırım acaba. Evet, zaten. Yok daha. Evet, göstergeler geldi ama çalışacağını pek sanmıyorum. Daha gücü yetmiyor. Bu şekilde yarım saat, bir saat bir doldursun. Bu şekilde müdahale ediyoruz. Bu gerçekten güzel bir alet. Güzel bir cihaz. Ben bunu 180 liraya mı ne almıştım? 12 volt aküler için doldurabiliyorsun yani. Her türlü aküyü doldur. Şu an 10 dakika oldu bağlı. Adaptör çalışıyor. Sesi geliyor zaten. Bu doldurduğu an kendi kesiyor elektriği. Tavsiye ederim ne olduğu yerde müdahale edebilirsiniz. Ya da daha önceki gibi ağırlık yapmasın diye şimdi taşımıyorum ama yedek aküyle taşıyabilirsiniz.